Merhabalar. Çanakkale Fiat Karahallılar Bayii'nden satış danışmanı İsmail Hakkı Sarıoğlu ben. Bugün sizlere 1.3 Easy Sedan'ımızdan kampanyalı fiyatlarından bahsedeceğiz. Kampanyalarımıza geçmeden önce size aracımızı kısaca tanıtmak isteriz. 1.3 Easy aracımızda parlak ön siyah ızgaralar, karartılmış arka stop farlar, arka park sensörü, yeni TFT gösterge paneli, opsiyon olarak da 7 tablet ekran gelir. Ayrıca 1.3 Easy Multijet turbo destekli motorumuz performans ve yakıt olarak alınabilecek en iyi arabalardan biridir. 1.3 Easy aracımızda fiyat olarak normal listeleri 1150 liradan 200 bin lira nakit indirimiyle 950 bin liraya kadar düşer. Ayrıca 250 bin lirada 12 ay sıfır faiz olan kampanyası var. Yani ya nakit indirimini kullanabilirsiniz ya da sıfır faizi kullanabilirsiniz. Ayrıca sadece Egea Sedan 1.3 Easy'de değil, Egea Cross, 1.6 dizel otomatik Cross'umuz, Cross vagonumuz, Doblo'larımız, bunlarda da 250 bin lira nakit indirimli sıfır faizli kredilerimiz var. Ya da nakit indirim seçenekleriyle en yakın showroom bayilerimizde destek alabilirsiniz. Diğer araçlardaki nakit indirimlerinden bahsedersek eğer, Fiorino'larda 1.4 benzin LPG'li araçlarda liste fiyatlarının üzerinden 75.000 TL nakit indirim, 1.3 dizel Fiorino araçlarında ise 200 bin lira 12 ay, 250 bin lira 9 ay sıfır faizsiz kredi imkanları bulunmakta. Diğer ticari aracımız olan Doblo'da ise 1.5 130 beygir 8 ileri otomatik aracımızın cam tavan, katlanabilir ayna gibi özelliklerinden 1350 liste fiyatı üzerinden 100.000 TL nakit indirimi ya da 250 bin lira 12 ay sıfır faizsiz kampanya imkanı var. Hususi araçlarımızda bahsedersek biraz eğer, Cross Urbanlarımızda 1.4'lerde 1105 liradan 990 liraya kadar nakit indirimleri var. Ya da 250 bin lira 12 ay sıfır faizi var. Ama en önemli 1.6 dizel otomatik Cross 1525 liradan 1400 liraya kadar düşüp ayrıyetten o araçta özel olarak da 250 bin lira 12 ay sıfır faizsiz kredi imkanı vardır. Bugün size 1.3 Easy Sedan'ımızın kampanyalarından bahsettik. Daha detaylı bilgi almak için sizi Çanakkale Fiat Bayi showroomlarımıza bekliyoruz. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayınız. Sağlıklı günler dileriz.